Siyah beyaz bir adamdı hayalimdeki resim. Kadehimi fırlattım yüzüne. Kızgınım hiç gelmeyişine, bilmeyişine, hissetmeyişine. Sen orada yoksun, çağırdığımda, susuzluğumda, açlığımda. Sen orada yoksun, koşsam sarılsam, tutunsam yoksun. Ruhumun kara boşluğunda, sen orada yoksun.
Ben yanındayım.
Ne anlamsız ne tuhaftı
Türkan. Ben böyle olsun istemedim.
kendime söylediğim yalanlar. Olmayacak bir rüyaya inandım.
Neden ağlıyorsun?
Hırçınlığım imkansızlığına,
Bir önemi yok.
Bir önemi var Türkan. Çünkü
suskunluğuna, uzaklığına. Sen orada yoksun,
ben Türkan'ı sevmiyorum anne. Hiçbir zaman da sevmeyeceğim. Bunu aklına sok.
çağırdığımda,
Bu hayatı sen seçtin.
Susuzluğumda, açlığımda sen orada yoksun.
Ve bugünü pişmanlıkla hatırlayacaksın.
Koşsam sarılsam, tutunsam yoksun. Ruhumun kara boşluğunda sen orada yoksun.